Ha, haydi sen önden git. He, düşme sakın. Yetişin komşular, yetişin komiserim Ceyhun.
Hayati abi ne oldu?
Kız Cemile dışarı mı çıktın sen?
Ay abla çok kötüyüm ben. Böyle bir midem bulanıyor, böyle bir içim çekiliyor.
Ya Ceyhuncuğum, yengen tutturdu hamileyim hamileyim diye. Gel şunu bir doktora götürtelim.
Ay kız hadi inşallah.
Aha, o inşallahını geri al Şehriban Hanım. O inşallahını geri al. Öyle inşallahla olmaz. Yani sen iyi niyetli bir insansın, sonra vallahi gerçek olur. Ha.
Tamam Hayati abi, ben anahtarı alıp geliyorum hemen.
Ay niye öyle diyorsun Hayati Bey? Çocuk bereketiyle gelir işte.
He, bereketiyle gelir. Gıyasettin'i gördük. Çukurova'ya pamuk diye eksen bütün ekinler kurur orada. Bereketmiş.
Hadi abi, hadi gidelim, hadi.
Haydi. Ceyhun, ne kadar en pahalı hastane hangisiyse ona götürelim, tamam?
Tamam.
Hamile miymiş, değil miymiş öğrenelim. Haydi.
Beyler, kamerayı avukatın yan odalarından birine yerleştirmeliyiz ki sinyali rahat alabilelim.
Abi ya odalar boş değilse?
Boş, ben kontrol ettim, boş.
Aferin Bahadır. Rolüne çalıştın mı?
Bahadır'cığım, şimdi bak post travma geçirdin. Çocukluğuna döndün. Sonra bizi aradın. Kando abi, Carlos, ben ambulans çalışanlarıyız.
Derya ile ben de refakatçiyiz. Ayın yanında mı?
Hı hı. Ha Yaren, Sevilay gelmeden yerleştir kamerayı.
Abi hemşirelik benim en iyi yaptığım şey biliyorsun. Mahmut virüsünden Kaymak teyzeye kadar o iş bende yani.
Hadi sen de çocukluğuna dön.
Hadi binin, hadi binin, hadi binin.
Aceleye hasta! Aceleye hasta!
İmdat!
Çabuk!
Aç aşağıda.
Hastayı yormayalım arkadaşlar.
Açın, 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 açın.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Kardeşim!
Arkadaşlar dikkatli olalım lütfen.
Acile hasta! Acil! Acil!
Kimse var mı?
Hastanın nesi var?
Vallahi hastanın bu bölgesinde hiçbir şey yok. Çünkü bildiği her şeyi unutmuş, post travma geçiriyor şu an.
Ablacığım durumu özetleyeyim. Bir anda evde otururken çocukluğuna inmeye başladı. Saatte beş yaş kaybediyor.
Evet, ambulans gelmeden lisedeydi. Ama gecikince böyle ilkokula indi birden.
Şu an iki yaşında. Sıfıra inmesine dakikalar var. Adeta Bünyamin Batın hastalığı. Yürüyün!
Ben özel hemşiresiyim. Bunu acilen kata çıkartalım.
Doktorlarımız bir görsün.
Görsün işte onu diyoruz.
Ablacığım ne doktoru ya? Psikoloji diyoruz, travma diyoruz. Ayıyı tutuyor, görmüyor musun?
Ne, ne yapalım? Hangi odaya yatıralım istersiniz?
Sen daha iyi bilirsin buraları.
Vallahi şu odada geçen benim kaynım yattı. Hiç memnun kalmadık.
Hadi be, neden?
I, ışık almıyor, manzara yok. Böyle rezillik yok.
Aydınlık bir yer olsun. Hemşire hanım, bir su getirir misiniz?
Buyurun. Tabii.
Tamam. Gel. Gel Cemile. Bak seni en pahalı hastaneye getirdim.
Gel yengem gel.
Tamam, tamam.
Yakışıyor mu bu oda bu memleketin insanına?
Ee, arkadaşlar, e, hastamız için en iyi odalar bu taraftaki odalar.
Koş koş, tavsiye ediyor musunuz?
Ee, hem de aşırı derecede e, tavsiye var.
Bu mudur?
Budur, budur.
Budur.
Bu oda olmaz, özel bakım için burası.
Dur dur dur.
Başka bir odaya alalım.
Kardeşim özel bakım hak etmiyor mu? Buyurun biz kaydımızı yapalım çünkü ailecene kayda çok önem veririz biliyor musunuz? Buyurun, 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 buyurun.
Abilerim, tam kamerayı takıyordum ki adam uyandı.
Tamam tamam denersin yine. Derya sen şu çocuğun şeyini ver, bilgisayarını ver. Yarenim sen de gidersin birazdan takarsın Sevilay gelmeden, tamam mı?
Tamam tamam, o iş bende.
Hadi bakalım hadi. Sen de aç o bilgisayarı, kayda gireceksin. Hadi bakalım. Aslanım benim, yapacağız yapacağız çok güzel olacak.
Hemşire hanım, hastamızın sancısı vardı, bir yardımcı olursanız.
Tekerlekli sandalye alalım.
Oy. Ay sağ ol evladım, sağ olasın. Hadi Cemile gel Cemile. Heh, gel, gel.
Acil alıyoruz.
Hanımefendiciğim öyle ilk bakışta hamile dediniz mi kendisine?
Beyefendi nereden bileyim?
Ya işte ben de bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Nereden çıktıysa bu. Belki babası olacağım çocuğun ama ben de bilmiyorum vallahi. Aa, siz devam edin çocuğum, devam edin siz.
Ferdi?
Bir Nevizade.
Enteresan ya, enteresan. Ceyhun, Hayat abi.
Aa, sen ne arıyorsun burada gene öyle bir anda karşıma çıktınız?
Kim kimin karşısına çıktı ben anlayamadım.
Ferdi birine bir şey mi oldu? Derya?
Yok, ee, bizim Bahadır'ı getirdik ya.
Bahadır mı? Ne oldu ki Bahadır'a?
Onun psikolojik problemi var ya biraz.
Hayat abi, sen git istersen yengenin yanına.
Gideyim ben.
Ferdi beni bir götürsene sen.
Yok, sonra şey yaparız ya, sen de yalnız bırakma şimdi onu.
Ferdi, merak etme ne olur hadi.
Tamam. <clears throat> Tamam gidelim o zaman. E, B, C polinik hangi polinik dedi o ya?
Oğlum nasıl yolu hatırlamıyorum ya? Organ nakli, göz hastalıkları, üroloji, mikrocerrahi, kulak... Ee, ya kolay gelsin. E, bu yatan hastaya bu taraftan gidebiliyor muyuz? Tamam, çok teşekkür ederim, sağ ol.
Ya senin kramponun var mı? Kramponun.
Var.
İyi bir diyorum ki halı saha yapalım bizim yan mahalleyle ya. Halı saha maçı yapıyor musun sen?
Vallahi hırsızlığı bırakacağım bunun yüzünden ya.
Abi delireceğim. Nasıl geldi buraya bilmiyorum ki de şu an bizi böyle görürse biz bittik Karlos. Bayağı bittik yani.
Sanki İstanbul'da değil Isparta'dayız. Bu ne ya?
Aha. Asistan geldi, Sevilay da geliyor. Ben bu işi şu an hallettim, hallettim abi.
Ben senin kostümleri getireceğim. Devam et.
Bahadır'ın öyle kayda girsin, tamam mı?
Ben de. Arkadaşlar durumdan da anlaşılacağı üzere Ceyhun hastanede.
Kahretsin ya.
Yok artık ya. Yok artık ya.
Çıkar çıkar.
Abi doktor da geldi, saçma sapan şeyler söyledik ya. Muayene bir sürü şey uydurduk. Ne yapıyoruz biz? Beni niye buraya getiriyorsunuz ya?
Ya sus! Ne güzel muayene oldun. Git de şuraya. Git de. Daha Yaren'i kurtarmamız lazım ya.
Ya Ferdi'yi çok fena sıkıştırdı herhalde. Gelemiyor. Baksana ya.
Selamın Ceyhun. Selamın Ceyhun.
Bahadır, nasılsın, iyi misin?
Ceyhun, Ceyhun çok hassas. Lütfen doktor konuşmasın dedi.
Hayırdır Ceyhun ya? Daha yeni oldu. Sen nereden öğrendin?
Yok ya, bizim şey Hayat abinin karısı rahatsızlandı da ona getirdim. Ferdi ile karşılaştık.
Ben gideyim de bir Yaren kardeşime bakayım. Eyvallah Ceyhun, eyvallah. Komşumuzu yalnız bırakmamışsın.
Sen nasılsın Derya? Biraz betin beyzin solmuş gibi.
İyiyim yani işte kardeşim böyle hastalanınca biraz üzüldüm.
Ne yaptı? Ayıyı verdi mi?
Ayı vermiyor. Kardeşim.
Alo. Tamam Sevilay Hanım, geliyorum. Odaya çıkaracağım sizi.
Ya diğer hemşire zaten tansiyonumu ölçmüştü.
Hmm, asıl benim tansiyonumun ölçülmesi lazım. Siz kafanızı biraz şu tarafa yaparsanız tansiyona etki olması açısından.
Anlamadım.
Tansiyon açısından kafayı şu, o tarafa bak.
Ee, e, Doktor Ceyhun yan odada.
Hı, öyle mi? Ben onu teknede kamerada zannediyordum.
Sonra, sonra.
Hı hı. Doktorum gelmiş, pardon.
Çabuk, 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 çabuk.
Nereye gidiyoruz lan?
Hemşire odasına gidiyoruz. Kostümlerini değiştirmemiz lazım.
Ya hemşire hanımcığım, ben anlamadım. Bu tahlilleri nereye götüreceğim ben acaba?
Aşağıda laboratuvar.
Bir bakayım ben kimim?
Ee, şey, kim olacaksın işte? Kandemir'in diğer yavrusu Carlito.
Hayda, nereden bildin ya?
Ya.
Nasıl? Sana karşı ne kadar sempatiyim değil mi?
He, ben de sana karşı bundan sonra hep öyle olacağım.
Oh ne güzel. Hayırdır yenge rahatsızlanmış bir şeyler bir şeyler.
Yengen hamile diye işte biz buraya getirdik, sancıları vardı falan böyle tahlil yaptırdım ama baksana bütün değerleri benden yüksek ayı gibi maşallah.
Aa, üçüsü ne olacak? Üç çocuk geliyor.
Ya olur mu ya? Allah'ım niye bana böyle yapıyorsun? Bana yardımcı ol ya.
Git bir sor istiyorsan.
Sorayım değil mi ben?
Kesin sor.
Sorayım. Haydi bakalım selametle. Dua et.
Efendim Kandemir abi.
Karlos nedir durum? Kaydedebildiniz mi?
Abi çok kısa ve anlaşılır bir şekilde özetleyeyim mi?
Karlos.
Abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?